Şuraya biraz daha yatabilirim.
<laughs> Değil mi? Bir uykun geldi.
<laughs>
Sen bir yat.
Ay bacağım ağrıyormuş ya.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Evet, yemeğinizi getirdim. Aysim Hanım.
Ay teşekkür ederim. Canım da çekmişti zaten. <laughs> Ne o?
Ee, bu sandviç.
Sandviç mi döner mi?
Sandviç.
Dönere benziyor bence.
Siz, siz ne isterseniz ona dönüşüyor bu.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Yanındaki için ne olduğunu söylemeyin. O kendisi dönüşür.
Allah Allah Allah!
Kol, kola gaz- Tamam hadi o kola olsun.
O zaman o da kola olsun ya. Yok hadi ayran olsun ya. Ayran olsun.
Ayran. Tamam ayran olsun.
Karar verin amına koyayım be.
Oh mis mis yedim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık beyefendi.
Rica ederim. Ne demek ne demek.
Çok iyi baktınız ben hastayken.
Tamam. Nasıl yani?
Yavaş yavaş abi hayran ara
Terbiyesiz.
Gördüm.
sokaktasın.
Ananı.
Herçi dilet singê te da yara min.
<laughs> Bunu ne zaman söylesem ölüyorum.
Dur dur. Heh, iyi. Tamam. Ha. Ee, bir şey demedim, kapat. Oğlum şarkı kapat.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşfol doldu. Bu gece ölümü de hissettim, kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim, köşeme
Hmm,
Ee,
bekle.
hayır ya.
Aa, şöyle yazayım.
Ya ne yapıyorsun?
Şşş, dur.
Oh.
Ha bir de kalıcı yapmaya çalışıyor.
Tamam. Dur biraz da şuradan yapayım.
Ayıp değil mi ya?
Heh, tamam.
Bacağının görünmeyen yerine.
Oldu bitti kilolu. Artık bacağında suspect yazıyor. Kalkabilirsin. Adamı görebiliyor musun?
Hayır.
Bak. Tam buraya.
Nereye?
Tam şuraya.
Oha.
Evet. Bak dur buradan göstereyim. Ben göremiyorum.
O gösterdiğin yer bacağım değil yalnız ama neyse.
Şurası şurası.
Nasıl yani?
Biraz aşağı işte. Ha bak. Tam şurası.
Ama orası bacağım değil.
Bacağın işte yan taraf. Bura değil, burası.
Tamam da orada bacağım değil yani.
Tam şu şortun. Bak. O değil ya.
<laughs>
Bekle. Aa kaldım. Heh, bak. Tam şurası bak. Dur. Göremiyorum. Bak. Anladın sen işte.
Hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Aa, bak tam şurası.
Neresi?
Göstereyim. He bak yat öyle tam şurası bak.
Tamam.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Hadi gidelim.
Sen ne hakla bana dokunuyorsun? Ha?
Ah!
Sen ne hakla bana dokunuyorsun?
Ah! Kuzen koş.
Ne hakla dokunuyorsun bana?
Canım yandı.
Sen, sen, oha.
Sen bittin.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Sen bittin. Gidiyoruz.
Salla bir denem salla. O yana da bu yana salla. Salla yavrum salla.
Bana.
Evir çevir kıvır çevir salla.
<laughs>
Sallamasan ay canım, Allah döküle kalma.
Hop yanlış yer.
Oha bu arada.
Oğlum şarkıyı kapat lan.
Diyeceğim ya biraz milleti döven bir şeyler çalayım.
Dur dur bekle gideriz şimdi.
Çalacağım oğlum, içimde var çalmak var çalmak ya da dans edek amına.
Gitme gitme, beni bununla yalnız bırakma.
Diyorum vallahi.
Bence de kuzen.
Gitme gitme.
Kuzen! Bekle.
Mustafa gitme.
Bak şimdi.
Mustafa gidiyor.
Kuzen.
Kuzen.
Heh.
Bence de
Niye lan?
gitme gitme şeytana uyarım falan.
Ne diyorsun be?
Şeytan benmişim o.
Bak sen bana çöz var ya, sana neler yapacağım.
Neler yapacaksın?
Hocam ben bunu duymak istemiyorum bu arada, gidiyorum.
Sen birazcık bol suda.
Sen çok iğrenç bir insansın ya.
Birazcık boğul bakayım suda.
Benim şarkıma ne oldu ya?
Gidiyorum ben ya.
Benim ses topum bozuldu ya.
Nereye gidiyorsun ya?
Bırak beni.
Al. Bıraktım. Oo kaçıyor. Gidemez.
Hayır. Hayır.
Gidemezsin.
Bırak. Beni bırak. Ne olur bırak beni.
Gidemezsin.
Ay yanlış yere doğru gidiyorum.
Bırakmam.
<laughs>
Ah, al. Buraya doğru koş.
Oh, bırak beni.
Gidemezsin. Gidemezsin. Dışarı çıktı.
Yardım edin ne olur. Yardım edin.
Lan sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun?
Yardım edin.
Gel gel, yardım yok.
<laughs> Yardım edin ne olur. <laughs> İskeleye kadar koşarım böyle.
Yo, yakalayacağım ki şimdi.
Hayır ne olur yakalama ne olur.
Ne olur yakalamam.
Ne olur. <laughs> Ay niye koşmuyor? Bir şey diyeceğim, bir dakika, koşmuyor ama. <laughs> Of nefesim kalmadı.
Yakalayacağım ki.
Ay nefes alamıyorum, bayılacağım.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ay bayılacağım. Ay ne olur gelme. <laughs> Amına koyayım.
Aa bıraktım.
Ne olur. Ne olur dur.
Dur, durmazsan sıkarım, dur.
Hayır hayır hayır. Ne olur bırak, hayır. Hayır.
Aa
<laughs> Fake attım.
Senin kafanı sikeyim.
e, tutacağım ki.
Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Gelme ne olur gelme ne olur gelme ne olur gelme. Ne olur gelme. Ne olur. <laughs> Aa, koşamıyorum koşamıyorum. <laughs> Gelme. Gelme. <laughs> Gelme beni bırak beni.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Beni bırak. <laughs>
Yo bırakmayacağım.
Ne olur bırak.
Yak.
Of ya.
Hatta kendi malikanemde, hatta kendi malikanemde yapmayayım da.
Ay, gözüm görmüyor ya. Bir bayılmam gerekiyor. Bir bayılmam gerekiyor.
Yok yok, bayılma bayılma. Düzelir şimdi, dur.
Yaptırmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Bir bayıl bakayım. Öyle bayılma ama U kasınla bayıl.
Tamam, bayılacağım.
U kasınla bayıl.
Bayılacağım ama.
Run.
Git. Ne olur. <laughs> Ya niye atlayamıyorum ya?
Vay seni yalancı.
<laughs> Ya.
Aa, bu kimin malikanesi la?
Düz kaçsam daha hızlı koşardım bu arada.
Kimsenin değilmiş. Kaçamazsın da kaçamazsın da.
Nereye götürüyorsun beni?
Bakayım bu garaj açın.
Ah, beni burada bir bıraksana. Bir şeye bakacağım.
Yak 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 yak.
<laughs> Ne olur.
Seni bırakmam. Tracy'nin odasına mı gitmek istersin, Michael'ın mı?
Oha çok iyi, bir dakika.
Yani telefon çalıyor.
Geçsene oraya bir. Tamam, beni bırak, kaçmayacağım ve odaya bakacağım. Hoşuma gitti. Vallahi bak. Böyle bakamıyorum ama işte gözüm çok kötü oluyor.
Ne bırakayım mı? Al bak odaya.
Aynen. Bakayım. Hmm, iyiymiş ya. Şu şu kadın birisine benziyor.
İyiymiş değil mi?
Gelsene bir.
Bekle geleyim. Geldim.
Şu kadın kime benziyor?
Hangi kadın?
Şu bak <laughs> vardı bir tane
Dur. Hangisi?
Run.
kadın var. Hayır, kapıyı kilitle yazdım. Kapıyı kilitleyecek birisi yok ki. <laughs>
Hmm, öyle mi?
Ya of, bırak ya.
Öyle mi? Şimdi sen bir şurada bir dur bakayım.
Yok yok yok. Hayır. <laughs> Ya.
Ee,
Ya kapı açılana kadar kaçamadım ki. Kaçamadım gene. <laughs> Gelme sapık var. İmdat.
kaçamam, kurtulamam benden.
Bekle şimdi.
Beyefendi.
Yok beyefendi yok.
Kalbim sıkışıyor. <laughs> Kalbim sıkışıyor.
Bana ne?
Bırakır mısınız?
Bana ne? Sıkışsın. Düzelir.
Hayır, düzelmez.
Buraya giremiyormuşuz. Aa biri geliyor.
Ah, ah biri geliyor. Biri geliyor.
Bakayım o kimmiş. Bakalım kimmiş. Aa, kimse de yok aslında ya. Hadi buyur.
Hayır, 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 hayır.
Hı hı.
Hayır ya.
Hı hı. Bin bakayım arabaya.
Beyefendi.
Yok beyefendiyi tanımıyorum ben.
Nasıl yani? Ama siz benim patronumdunuz ya hani.
Patronundan niye kaçıyorsun?
Ee, çünkü kelepçeliyor da o yüzden.
Ee, yani
Ne demek yani?
kelepçeli yapacakmış.
Bilmem. Aa, bir dakika. E, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Beni kaçırıyor şu an. <laughs> Beni yani
E o da benim adamım. Kuzen.
Ne oluyor lan?
bir şey diyeceğim, beni kaçırıyor şu an.
Sen kimsin amına koyayım? Aa.
Yardım et, yardım et, yardım et. Arabanı al beni. <laughs> Arabanı al beni.
Kuzen.
Efendim kuzen.
Bu ne diyor ya?
Al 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 beni al.
Bin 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 bin
Al, binemiyorum, binemiyorum. Sırtını al, sırtını al.
Nereye kaçıyorsun?
bin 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 bin.
Sırtını al ne olur, sırtını al.
Bin seni de patron yanına götüreyim. <laughs>
<laughs> Ya Allah belanı versin.
Yakala lan. Kuzen.
Bırak bırak.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Aa,
Aman tanrım dedim.
of.
Ananı sikeyim.
Ayağım. Ayağım. Aa, üstümden geçti.
Paltolar atıyor. Dur. Olduğun yerde kal. Dur.
Bırak beni, bırak.
Bence dur.
Bırak.
Abi kendi ayağımın altına dolanıyor ya.
Bak öleceksin yapma.
Ya öleceğim öleceğim dur.
Kuzen fazla uzaklaşma, polis gelebilir. Ahan da öldü. Ne oldu?
Ya.
He? Ne oldu? Kaçıyordun. Kuzen sür.
Hastaneye.
Aynen.
Boş ver baba, kalksın, ne yapacağız?
Değil mi?
Ha, şöyle biraz piyasa yapalım.
Yakalanabilirik.
Dört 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 dört.
Yapalım yapalım.
Ya ne?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Sür sür hastaneye sür, onu oraya atıp kaçalım.
Kral şarkıyı unuttuk ya. Allah Allah.
He, aç hemen bizim şarkıyı baba ya.
Ya. Gözlerim çok kötü oluyor.
Salla belini de kırma.
Ha.
Aman kasayı takma ha. Titret, salla bir de.
Beyler siz ne yapıyorsunuz bu motorla burada?
Oğlum bunun nasıl bir...
Hiçbir şey yapmıyoruz.
He?
Arkadaşımızı hastaneye getirdik. Arkadaşı hastaneye getirdik.
Yasak lan bu.
Ne bağırıyorsun reis?
Lan motor motor içeri girdi içeri.
Bir daha görmeyeyim.
Çok hızlıydı.
Nasıl ama sert erkeğim değil mi? Hadi tedavi.
Çok.
Üstüm boş ha benim ha.
Sıkıntı yok.
Var lan.
Bu adam seksen iki yıllık hayatı boyunca hiçbir kadın yüzü görmemiş.
Beyler burada bir karı var ha. Karı var, karı karı. Alo. Oğlum karı var, karı karı.
Motor güzelmiş.
Buna bir daha mı sıksak ya, değil mi?
Motor güzelmiş amına koyayım ya. Ben seviyorum.
Baba saklanıyor ya.
<clears throat>
Abla.
Gel de kelepçeni çözeyim gel.
Tamam çöz.
E yine kaçıyorsun ama.
Yok kaçmıyor.
E niye koşuyorsun?
Çıkıyorum da o yüzden.
Hadi gidelim.
Bir dakika aynen.